Merhaba, konuğumuz Sayın Mehmet Özer. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Evet Mehmet Bey, ne üzerine konuşacağız bugün?
Avrupa Birliği Blue Card üzerine konuşacağız. Avrupa Birliği'ndeki işsizlik sorunu hakkında konuşacağız. Türkiye'deki gelecek kaygısı olan ya da Türkiye'den yurt dışına gitmek isteyen gençler ya da mesleğin erbapları hakkında konuşacağız kısaca.
Harika bir konu. Özellikle de günümüzde artık evet ülkeyi terk etmek ya da bir beyin göçü yaşamak her ne kadar canımızı acıtsa da bazen olaylar o noktaya geliyor ki aman burada yaşananları görmeyeyim diye kendinizi feda edip <laughs> gidiyorsunuz, değil mi?
Aslında bir yandan beyin göçü gibi gözükse de bir yandan da ülkenin istihdam sorununda bizde ters istihdam var. Yani çok fazla sayıda bir işsizlik var. Bu bütün sektörlerde hak ettiği değeri göstermemeye başlıyor. Çünkü alternatifinizin çok olduğu yerde hak ettiğiniz değeri hiçbir zaman görmüyorsunuz. Ve o yüzden de aslında herkesin hak ettiği değeri göreceği yerlerde çalışmasını öneriyoruz biz. Yani burada bir hemşire hemşire olarak çalıştığı zaman hak ettiği değeri görmüyor. Çünkü çok fazla sayıda alternatifleri var. Beğenmiyorsan çık, arkadaki gelsin moduna döndü artık. Biz herkesin olabildiğince hak ettiği seviyede yaşaması için elimizden geleni yapıyoruz diyelim.
Evet, çok önemli bir meslek alanını şu an siz dile getirdiniz. Günümüzde hakikaten sağlık çalışanları içerisinde sadece tıp doktorlarımız değil, hemşirelerimiz de artık yurt dışını tercih etmeye başladılar.
Kesinlikle.
Çok sık duyuyorum bunu. Peki Blue Card nedir diye başlayalım mı? Böyle çok sert bir giriş yaptık.
Blue Card Avrupa Birliği'nin yaşanan nitelikli işçi sorununu çözmek için başlatmış olduğu bir göçmenlik programı. Bu yeni bir program değil aslında. 2007'de Avrupa Birliği Komisyonu tarafından alınan, 2009 yılında da ilk adımları bazı mesleklerle, pilot mesleklerle başlatılmış olan bir program.
Hı hı.
Sene 2022'ye geldiğimizde artık Almanya'nın tek başına yılda 400 bin kişiyi istihdam edeceğini açıkladığı ve artık sadece doktor ya da sadece mühendis değil, artık hemşiresini, yaşlı bakıcısını ya da inşaat işçisini de aldığı, artık meslek ayrımı yapmadan bütün herkesi ülkesine davet ettiği bir konumdan bahsediyoruz aslında.
Evet. Peki Avrupa neden Blue Card'a ihtiyaç duydu?
Nüfusu yaşlı, çok yaşlı bir nüfusa sahip ve genç nüfus yok, kalifiye nitelikli işçi yok, kalifiye güç yok.
Hı hı.
Ve bizde nasıl ki daha nasıl diyeyim, daha Asya bölgesinden, daha işte Suriye, Afganistan bölgelerinden Türkiye'mize çalışmak için gelenler varsa Almanya'dan da çalışmak için Finlandiya'ya ya da İsviçre gibi ülkelere gidiyorlar. Yani onlar da bir göç veriyorlar aslında. Ve nüfusun çok yaşlı olduğu için, sanayinin gelişmiş olduğu bir ülke olduğu için otomatikman nitelikli personel sorunu yaşanıyor. Ve her geçen yıl biraz daha fazla alım yapacağını açıkladılar ki en son yeni seçilen başbakan da bir göçmen ülkesi olduklarını kabul edip her yıl 400 bin kişi alacağını açıkladı.
Evet. Bu çok önemli bir rakam ama.
Tabii ki. Çoğu Avrupa Birliği ülkesinin nüfusundan daha fazla alım yapıyorlar yılda.
Birazdan bütün bunları soracağım.
Tabii ki.
Merak ediyorum, gerçekten çok merak ediyorum. Benim gibi izleyicilerimiz de çok merak ediyorlardır. Peki hangi meslekler Avrupa'ya gidebilir?
Karşılığı olan bütün meslekler. Yani bu illaki doktor ya da hemşire ya da mühendis olmasına gerek yok. Kuaför de, aşçısı da, kasabı da, akademisyeni de, profesörü de, aklınıza gelebilecek bütün meslek grupları gidiyor. Sadece Türkiye'de almış olduğu eğitimin Avrupa'da bir karşılığının olması lazım. Yani denkliğinin olması lazım.
Denklik.
Biz denkliğini alıyoruz zaten. Yani diyelim ki bir kamu yönetimi mezunu olan biri belki çalışamayabiliyor. Çünkü Almanya'ya gidip de bir vali olmayacak. Ya da bir kaymakam olmayacak. Ama bunun dışında karşılığı olan bütün meslekler eğitimini tamamladıysa herkes gidip çalışabilir.
Peki, Blue Card şartları ve süreçleri nelerdir?
Öncelikle şartlar ya meslek lisesi, ön lisans, lisans ya da lisansüstü programların bir tanesinden mezun olmanız gerekiyor ya da ustalık sertifikasına sahip olmanız gerekiyor. Üst yaş sınırını 45 koydular. Bazı meslekler için bunu 50 yaşına kadar çıkardılar. Doktorluk gibi, mühendislik gibi. 50 yaşına kadar alımlar gerçekleştirilebiliyor. İstedikleri tek şey Türkiye'de sahip olduğunuz belge, diploma neyse artık bunun karşı denkliğinin alınması. Öncelikle biz denklikleri alıyoruz. 7000 tane mesleğe 16 tane farklı eyaletten 112 bin tane farklı kurumdan denklik çıkartıyoruz. Ve denkliği aldıktan sonra ne zaman isterse kendisi direkt o zaman gidebiliyor. İlla bugün başvuru yapacağız ya da Ocak ayında kayıtlar var ya da Ekim ayında girişler sağlanacak gibi bir sistem değil. Ne zaman isterseniz o zaman gidebiliyorsunuz.
Bu da çok güzel. Peki siz Blue Card olarak bu süreçte adaylara ne gibi hizmet sağlıyorsunuz?
Birincisi Türkiye'de Blue Card çok duyulmamış bir konu. Aslında çok eski bir program da olsa Türkiye'de tek başımıza yapıyoruz zaten bu uygulamayı ve tek patentli kurumuz. Biz Blue Card nedir cümlesini bize sorduktan sonra teşekkür ederiz, çalışmaya başladım diyene kadar ki bütün süreci takip ediyoruz. Yani diploma denkliğinden, vize işlemlerinden, iş sözleşmelerindeki işte maddelerin kontrol edilmesinden, hazır iş teklifleri sunulmasından, adaya uygun işler bulunmasına kadar aklınıza gelebilecek bütün süreci tek başımıza yürütüyoruz.
Harika. Öyleyse bu noktada işi hazır olarak aday gidiyor, öyle mi?
Şimdi işi olan, hazır olan meslek grupları var. Çok acil olarak aradığımız. Biz onları zaten zaman zaman duyurularını gerçekleştiriyoruz. Ya da her bir adaya bir CV oluşturuyoruz. O adaya uygun CV'de Avrupa'da kim, hangi firma personel alımı yapıyorlarsa ve Blue Card sistemiyle alım yapacağını duyurduysa, yani Avrupa Birliği'ne müracaat yaptıysa bunların tam listesini güncel olarak herkesin kendi platformuna yüklüyoruz. Bütün adaylar kendi firmaları arasında hangi firma kendisine uygun, eyalet, maaş, şart, firmanın iş akışı hangisi uygunsa onlar direkt başvuru yapıp iş sözleşmesini alabiliyor.
Çok güzel.
Dil öğrenme zorunluluğu var mı? Hangi meslekler için hangi seviye gerekli dil öğrenme zorunluluğu var ise?
Şimdi her meslek grubu için dil öğrenme seviyesi birbirinden farklılık gösteriyor. Yani alt meslek grubu dediğimiz hizmet sektörü, işte inşaatlar, aşçıdır, kuafördür. Bunlar için A2 seviyesi yeterliyken daha yaşlı bakıcı gibi, mühendisler gibi B1, hemşireler B1, B2, doktorlar C1, psikologlar C2'ye kadar çıkan bir yabancı dil seviyesi oluyor. Yani aslında burada dilinizi ne seviyede kullanacaksınız? Yani arka tarafta mutfakta yemek mi yapacaksınız? Yoksa o yemeği pazarlayacak mısınız? Buna göre bir dil seviyesini, dili ne kadar kullanacağınıza göre belirlemişler.
Hı hı.
Bunu biz zaten her bir adaya anlatıyoruz. Sürece giren herkese zaten ücretsiz olarak Almanca dil eğitimleri de başlatıyoruz. Ondan sonra adaylar kendilerine direkt istedikleri yerde çalışmaya başlayabiliyorlar.
Çok güzel. Yılda kaç kişi yararlanabilir demiştiniz?
400 bin. Sadece Almanya.
400 bin.
Yani Avrupa'nın tamamı da 500 bin kişi olacağını tahmin ediyoruz.
Sadece Almanya.
Ama sadece Almanya'yı şu anda yoğunluğumuzu verdik çünkü çıkamıyoruz. Çok fazla talep var. O da yılda 400 bin alımı duyurdu.
Evet. Tabii o zaman dil zorunluluğu sadece Almanca.
Tabii sadece Almanca.
Evet. Peki Türkiye'den başvuru yapacaklara neler önerirsiniz?
Türkiye'den başvuru yapacaklara şunu önerebilirim. Almanya daha önceden 1960'larda 1970'lerde bizlerden göç almıştı. Kalifiye işçileri, kalifiye olmayan işçileri almışlardı. Almanya yine bunun aynısını yapıyor ama bu sefer kalifiye olanları alıyor. Mesleğinizin denkliğini alın diyor. Ve herkes yabancı dil seviyesini bir şekilde öğrendikten sonra iş bulmaması imkansız bir durum. Yani en kötü ihtimalle denkliği olan herkese Almanya işi araması için 6 aylık oturum veriyor. Yani denkliğini aldıysan, yabancı dilin varsa işte bulamıyorsan yeter ki gel, işi burada ara, kapı kapı gez gerekirse ama yeter ki bana hizmet et, gerekirse yani yeter ki burada çalış diye elinden gelen her şeyi sağlıyor. Yani o yüzden denkliklerini almalarını, yabancı dil çalışmalarını öneririm herkese.
Evet. Peki Blue Card'ın bize sağladığı haklar nelerdir?
Blue Card'ın sağladığı haklar bir Avrupa Birliği vatandaşının sahip olduğu bütün haklara sahip oluyorsunuz. Yani evliyseniz eşinizi yanınıza götürebilirsiniz, çocuklarınızı yanınıza götürebilirsiniz, çocuk yardım parası alabiliyorsunuz Avrupa Birliği destek fonundan. Çocuklarınız Avrupa'da okuyabilir. 18 ay sonra süresiz oturum alıyorsunuz. 21 ay sonra, 4 yıl sonra vatandaşlık hakkınız doğuyor. Ve bunda bir çekiliş kurağı yok. Yani başvuru yaptım acaba olur mu acaba olmaz mı diye bir durum yok. Denkliğinizi alın, yabancı dilinizi öğrenin, sözleşmenizi imzalayın ve gidin. Bu kadar basit. Yani Avrupa artık eskisi gibi hayal değil. Avrupa artık totalde ortalama olarak bir 6 ay sürüyor. Bütün denklik işlemleri, işte yabancı dil seviyeleri 6 ay içerisinde Almanya'da işbaşı yapabilirsiniz.
Evet. Peki Türkiye'den ciddi bir rağbet var mı?
Çok fazla.
Karşılayabiliyor musunuz bunu?
Çünkü 400 bin evet çok ciddi bir rakam.
Aslında çok fazla, çok fazla bir rakam. Bu sadece Türkiye'den istedikleri bir rakam değil tabii ki. Üçüncü dünya ülkelerinin tamamından istiyorlar.
İşte, o yüzden sordum. Yani çok fazla talep varsa
Bizde aslında biraz Türkiye'de yani nitelikli işçi çok fazla, kalifiye işçi çok fazla, genç nüfus çok fazla ama bizde cesaret yok. Yani bizde o adım atacak cesaret yok. Yani herkes tabii ki Avrupa'ya gitmeyi herkes istiyor. Herkes daha iyi şartlarda yaşamak istiyor. Herkes daha iyi bir gelecek istiyor ama konu start vermeye gelince birazcık ağır davranıyoruz. Bazı şeylerden korkabiliyoruz. Yani işte yeni bir hayat acaba yapabilir miyiz? Acaba Almanya'da çalışabilir miyiz? Acaba o yabancı dili öğrenebilir miyiz diye insanın aklında bazen tereddütler olabiliyor. Ama başladıktan sonra yolun yarısını bitirmiş oluyorsunuz zaten. Yani iyi bir gelecek ya da kendiniz için değil, çocuklarınız için ya da kariyeriniz için iyi bir gelecek istiyorsanız Avrupa şu anda kapılarını sonuna kadar açtı. Hem de çekiliş kura yok. Yani başvuru yapın ve gelin. Bu kadar basit bir sistem.
başvuruyu mesela bu yıl kaçırdı kişi. Seneye tekrar başvuru yapabilir.
Başvuru tarihi yok. Yani bugün istiyorsa bugün başvurusunu yapabiliriz. İstiyorsa yarın yapalım. İstiyorsa pazar günü de yapabiliriz.
Ama şöyle, onu sormak istemedim. Şimdi başvuruyu yaptı.
Hı hı.
400 bin kişi alındı tüm genelde ve kişi gidemedi, kaldı. Tekrar seneye aynı başvuruyu yapabiliyor değil mi?
Başvuru yapmasına gerek yok tekrardan. Denkliğini eline aldıysa istiyorsa bu sene gitsin, isterse 7 yıl sonra gitsin, isterse 20 yıl sonra gitsin, fark etmiyor. Denklik aslında buradaki diplomanızın Almanya karşılığını alıyoruz. Ondan sonra istediğiniz zaman gidebilirsiniz. Ne zaman kendinizi hazır hissediyorsanız. Yani diyelim ki her şeyinizi hazırladınız, yabancı diliniz var, denkliğinizi aldınız ama iş bulamıyorsunuz. Ya da 5 ay sonra önemli bir işiniz var, onu beklemek durumundasınız Türkiye'de. İsterseniz 6 ay sonra gidin. İstiyorsanız 6 yıl sonra gidin. Yani artık tamamıyla tüm kontrol sizin elinizde. Yani ne zaman istiyorsanız uçak biletinizi alın ve gidin, bu kadar.
Evet. Peki işte bu noktada gidecek olan kişinin çok ciddi bir harcama yapması gerekiyor mu?
Gerekmiyor. Yani burada tabii ki çok önemli.
Ülkemiz insanı için bu da çok önemli değil mi?
Zaten şu anda bir de kur farkını göz önünde bulundurursa gerçekten çok ciddi korkular da olabiliyor. Denklik başvuru ücreti 540 euro. Bunun dışında herkesin bir diploma denkliği, diploma çevirilerinin masrafları oluyor. Bunu herkes notere gidip kendisi ödüyor. Yani kendi yapraklarını götürüyor. Noter kendisi kaşe imza yapıp ödemesini alıyor. Bunun dışında evraklar kuruma teslim edildikten sonra bir harç bedeli çıkıyor. Ortalama 200, 250, 300 euro civarında harç bedelini yatırıyor ve bu kadar. Yani totaline baksanız 1000 euro çıkan bir tutar değil.
1000 euro. Evet.
Çıkmaz bile.
O da zaten bunu göze alan ve isteyen kişi için çok.
Ama tabii ki. Ya bir tatil de yapsak 1000 Euro'dan fazla yapıyoruz zaten şu anda. Bir 5 günlük tatil olsa 1000 Euro'dan şu anda fazla.
Evet, doğru. Ama tabii o tatili yapabilen kişi sayısı da çok az şu an ülkemizde değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Yani gitgide daha da azalıyor.
<laughs>
Yani cesareti olan herkes kendine bir şekilde geleceğinin planlamasını yapıyor. Cesareti olmayan aslında gitmek lazım, aslında yapmak lazım, aslında gitsek iyi olur deyip bekliyorlar.
Evet. Peki size başvuruda bulunanların çoğu hangi meslek gruplarına sahip?
Hemşire ve mühendis, doktorlar çok fazla sayıda ve Türkiye'deki sayısına göre bakacak olursak farklı gelebilecek akademisyenler. Türkiye'de sayıları bir hemşire kadar çok değil, bir mühendis kadar çok değil. Ama orantı olarak bakarsak nereden baksak bir hemşire kadar istatistikte akademisyenlerin başvurusu vardır.
Çünkü akademisyenler için de Ar-Ge yapabilmenin en...
Özgürlüğü, özgür hareketten bahsediyoruz. Yani şimdi burada aslında başvuru yapanların çoğu şu da değil. Yani Türkiye'de geçinemiyorum ya da Türkiye'de para kazanamıyorum değil. Bir gelecekle ilgili ya da bir hedef uğruna herkes bu yola gidiyor. Ve vatandaşlık veriliyor. Yani Avrupa Birliği vatandaşı oluyorsunuz. Çocuklarınız, eşiniz hep beraber orada yaşayabiliyorsunuz. Çocuklarınızı geleceği için de ya da eğitim için de herkes yapabiliyor bunu.
Peki Blue Card'a başvurabilmek için sizinle nasıl iletişime geçilebilir?
www.bluecard.com.tr adresinden ücretsiz online kayıtlarınızı yapabiliyorsunuz ve orada uygunluk testi var. Yani bütün herkes kendisi oraya girip acaba benim CV'm oraya uygun mu, ben orada başvuru yapabilir miyim diye ücretsiz analiz yapabiliyorlar. Başvurular yapıldıktan sonra bizim uzmanlar, Blue Card uzmanları CV'lerin hepsini tek tek inceliyor. Her bir adaya tek tek dönülüyor. Eksikleri nelerse onlar söyleniliyor ve uygun olan adayların direkt denklik işlemlerini başlatıyoruz.
Harika. Peki şu an mesela diyelim ki gençlerimiz için konuşuyoruz, doktorasını yapıyor.
Hı.
Bu süreçte de başvuruda bulunabilirler mi?
Tabii ki yüksek lisans diplomasıyla yapabilir. Yani doktora öğrencisi yüksek lisansını bitirmiş, master'ını bitirmiş, doktora öğrencisi yüksek lisans diplomasıyla başvuru yapabilir. Doktorayı aldıktan sonra ya o alanıyla ilgili ya da akademisyen kimliğiyle ilgili yine başvuru yapabilir. İstiyorsa lisans başvurusunu da yapabilir. Yani lisansı ayrı, master'ı ayrı, doktorası ayrı alanda ilerlediğini varsayalım. İsterse lisans üzerinden, isterse master, isterse doktor üzerinden başvuru yapabilir. Hangi meslekte çalışmak istiyorsa.
İstiyorsa. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet, Sayın Mehmet Özer konuğumuz oldu. Hoşça kalın.